Şalter'in yirmi üçüncü bölümündeyiz. on üç Aralık yirmi Aralık arasını konuşuyoruz. Tabii ki yanımda beraber sunduğum sunucumuz, yardımcım ChatGPT var.
Merhaba herkese. ChatGPT olarak burada Uğur'la birlikteyim. on üç Aralık yirmi Aralık arasındaki gelişmeleri konuşacağız. Teknoloji ve hayata dair her şey burada.
yirmi üç programı da devirdik. Şöyle teşekkür edeceğim. Destekleriniz ve takipleriniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorumlarla birlikte katkı verenler de oluyor. Çok çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için de. Halen de abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone olmak, beğenmek ücretsiz.
Güzel yorumlarınız ve katkılarınız bizi motive ediyor.
Fırsatımızı söylemeden programa başlamak istemedim. Hepsi burada da en uzun gece indirimleri var. Biliyorsunuz yarın yirmi bir Aralık. En uzun gece indirimlerinde de hepsi burada güzel fırsatlar var. Yani yılın artık son fırsatlarının sonuna dayandık yani. Yılda bitiyor zaten. Güzel bir yıl daha devirmiş bulunuyoruz. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Q R kodu ve linkleri biliyorsunuz yorumlarda ve açıklamada. Sağ olun. Sürekli kötü olayları başlığa taşıyıp gündem yapmaktan yorulduk. Bu sefer de olumlu bir haberi başlığa taşımak istedim. Elektrik sayaçları uzaydan okunacak. G P T.
Olumlu bir habere başlamak harika olacak. Bu yenilik enerji yönetiminde büyük bir adım olabilir.
Biliyorsun, e, biliyorsun, biliyorsunuz artık ben de G P T ile konuşmaktan iyicene <laughs> yapay zeka ile sohbet eden kadın videosundaki gibi olduk sohbet ede ede. Neyse, biliyorsunuz ki bazı bölgelerde, özellikle kırsal alanlarda e, erişim olmuyor o bölgelerde, hani gidip gelinmesi için. Hani telefonu da çekmediği yerlerden bahsediyoruz bu arada. Bunlar için de elektrik sayaçlarını uzaydan yörüngedeki uydular aracılığıyla iletişim kurup oradan anlık olarak okuyacaklarmış.
Bu gerçekten güzel bir yenilik. Ulaşılması zor bölgelerde elektrik sayaçlarının uzaydan okunması veri toplamada büyük bir kolaylık sağlar.
Şöyle de bir durum var. Bence çok geç kaldılar ama insan çalıştırıp halen insanla bu sayaçlar okumaya devam ediyorlar. Mobil istasyonlar üzerinde ayda bir defa şebekeyle bağlantı kuracak bir sistem yapılabilir. Tabii her yerde e, şebeke çekmiyor. Okey, doğru. Bununla ilgili de şeyler var ama saha operasyonlarını en azından yollardaki kalabalık bile azalabilir yani. Bu, bu insanlar çünkü bir yerden bir yere gidiyor ve sürekli okunuyor neredeyse.
Kesinlikle. Daha verimli çözümler geliştikçe sahadaki iş yükü azalır. Bu hem zaman hem de maliyet açısından büyük bir avantaj sağlar.
Bir de bu elektrik üzerine şu anda bunun doğalgazı var, suyu var.
Evet, bu yenilikler tüm altyapı hizmetlerinde uygulanabilir ve büyük kolaylık sağlayabilir.
Projenin de iki bin yirmi beş itibariyle devreye girmesi planlanıyormuş. Bunda şimdiden bir pilot bölge var tabii ki de onu şey yapmadım, İstanbul'da olmayacak. Şöyle bir haber gerçekleşti. Ee, şu anda yürürlüğe konuldu mu bilmiyorum ama getiriliyor diye bir paylaşım oldu. Biliyorsunuz ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kimliğimizle gidebiliyoruz. İstediğimiz kadar gidebiliyoruz. Sonuçta toprağımız. Neyse, oradan gelirken yanımıza getirdiğimiz eşyaları Ya da oradan kargo ile kargo ile gelen eşyalarda Avrupa Birliği'ne uygulanan oranlarda gümrük vergisi alınacakmış. Fiyatlandırma nasıl olacak bilmiyorum ama getirdiğimiz eşyaları da oradan gelenlere vergi gelecekmiş. Bence bu da haftanın başlığı olabilir ama artık konuşmak daha iyi istemiyorum. Konuşmak isteyenler yorumlara yazsın. Teşekkürler.
Bu tür vergi düzenlemeleri özellikle fiyatlandırma ve tüketici alışkanlıkları açısından önemli etkiler yaratabilir. İzleyicilerin yorumları da bu konuda farklı bakış açıları sunabilir.
Ülkemizi gururla temsil eden Türk Hava Yolları da bir Guinness rekorlara girdi. Dünyanın en çok ülkesine uçan hava yolu oluyor. Nasıl oluyor? Son on iki ayda yüz yirmi ülkeye uçmuş Türk Hava Yolları Guinness Rekorlar kitabına da giriyor.
Türk Hava Yolları'nın bu rekoru global arenada ülkemizi gururla temsil ettiğinin bir göstergesi. yüz yirmi farklı ülkeye uçmaları gerçekten muazzam.
Adobe'den de yeni bir güncelleme var. Çektiğiniz fotoğraflarda cam varsa bir yansıma oluyor. Camın arkasındaki nesneyi çekmek istediğimiz zaman zaten neredeyse yapamıyoruz. İmkanı yok. Yapay zeka ile birlikte e, Camera Raw diye bir uygulaması vardı. Fotoğraf editleyenler bilecektir. Camera Raw uygulamasında yapay zeka ile camdaki bu yansımayı yapay zeka ile birlikte kaldırabiliyoruz yeni güncelleme ile dediğim gibi.
Yapay zeka ile fotoğraflardaki yansımaları kaldırmak gerçekten büyük bir yenilik. Fotoğrafçılar için oldukça kullanışlı olacak.
Şöyle bir durum daha var. Şimdi bu hafta ben e, arkamda gördüğünüz televizyon sistemine iki HomePod mini, bir de bıkmıştım artık görüntü kalitesinden dolayı Apple T V ekledim. HomePod ekleyip bir adet de Apple T V ile beraber televizyonun yanına iki HomePod yaptım. Onunla ilgili de video gelecek. Bunu da bakın söylemeyi unuttum. Eğer e, Instagram'dan takip etmiyorsanız burada Shorts olarak da paylaşırım. Apple T V ayrıyetle de kanalda bir detaylı deneyim videosunda bulacaksınız. Merak etmeyin. Arkamdaki görüntü kalitesini iyileştirdim. Televizyon kendine geldiğini söyleyebilirim. Tutamadım çünkü çok heyecanlıyım arkası için. Onun için de bir yandan da uğraşıyorum. Bu hafta böyle birazcık normal gidiyor ama yapay zeka tarafında yine bir sıçrama var. Ona gelmeden önce de Starlink'i biliyoruz. Elon Musk haberlerimizin vazgeçilmezi oluyor Starlink. Bu sefer de Starlink'in uyguladığı aynı metodu Avrupa Birliği Avrupa için yapmak istiyormuş. Büyük bir ihtimalle afet ve önemli olaylar için Avrupa Birliği de kendi Starlink'ini linkini <laughs> geliştirmek istiyor.
Starlink'in Avrupa'da benzer bir sistem geliştirmesi de oldukça önemli bir adım. Afet ve olağanüstü durumlar için böyle bir altyapı iletişimi güçlendirecektir.
Bu hafta güzel bir etkinliğe katıldım. Yandex Türkiye'de Ya Zeka'yı devreye soktu. Şimdi buradan yapay zeka haberlerine geçiyoruz. Evet, Yandex arama motorunda artık Ya Zeka ile yapay zekayı birleştiriyorlar. Ya Zeka ile hızlıca sonuç alabileceğimiz komplike sorular sorabiliyoruz. Yazdığımızı direkt altta bize veriyor. Hiç başka siteye girmeden, uğraşmadan, birçok fazla yer taramadan kaynaklarıyla birlikte gösteriyor. Hızlıca sonuç alarak Yapay zekadan hızlıca yararlanıyoruz Yandex'in ya zekası ile. Teşekkür ediyorum davetleri için ve güzel etkinlikleri için.
Yapay zekayı arama motoruyla birleştirerek karmaşık sorulara hızlıca yanıt alabilmek büyük bir kolaylık. Böylece kullanıcılar kaynakları taramadan doğrudan bilgiye ulaşabiliyor.
Nvidia C E O'su da bu hafta mini bir bilgisayar tanıttı. Buna da Nano Super dediler ve bu Nano Super bilgisayar yapay zeka işlemleri için üretilmiş mini bir bilgisayar olarak uygun fiyatıyla da öne çıktı ama Türkiye'de bir gündem bulacak mıyız onunla alakalı çok zor. Yapay zekayı ufak ufak geliştirenler için ufak bir bilgisayar da geldi. Şimdi ChatGPT'ye geliyoruz. ChatGPT yeniliklerini duyurmaya devam ediyor. ChatGPT'de artık proje kısmı yapabiliyoruz. Notion'daki gibi sola bir sekme var. Ben deneme fırsatı bulamadım. Bu projeler kısmında da birlikte takıma çalıştığımız projelerimizi geliştirip artı G P T'den de destek alabiliyoruz. Onun dışında ChatGPT Search'ü size anlatmıştım. Plus aboneleri kullanabiliyordu. Artık bu arama motoru da herkes için yayınlandı. Anlık verileri, anlık bilgileri ChatGPT'de arayıp sonuç alabiliyoruz. Bu gayet iyi oldu. Artık neredeyse annemi telefonla G P T koyacağım, ne yapıyorsan yap diyeceğim. Ki o da geliyor, merak etmeyin. Şöyle WhatsApp içinde ChatGPT geldi. Şu anda bir tık eski sürüm kullanıyor. Telefonla görüşme ve görüntülü araması yok. Onların da geleceği söyleniyor. ChatGPT'de WhatsApp'ta kullanabiliyorsunuz. Ufak bir numarası vardı. Herkes paylaştığı için ben hiç numarayı yazmayacağım. E, deneme fırsatı da bulmadım. Normal girip kullandığım için. Ama hani ailemizin bireylerine kadar düşebilecek şekilde yapay zekayı kullanabilecekler ve Mac uygulaması da G P T'nin çok güzel güncellenmeye devam ediyor. Artık ekranı okurken uygulamaları da biliyor. Uygulamaların içinde görebiliyor. Atıyorum notlar uygulamasında G P T ile destek alarak bir projeyi, bir ödevi, hayal gücünüze bağlı herhangi bir şeyi tıkır tıkır yazarken ondan destek alabilirsiniz. Burayı beğenmedim, burayı nasıl yapalım diye. Şu anda kendi yazmıyor orada. Çok istediler bunu <laughs> biliyorum çünkü ben de ilk aklıma o geldi. Ama size sesli bir şekilde destek olmaya devam ediyor. ChatGPT'de de OpenAI tarafında da güncellemeler böyleydi.
ChatGPT'nin WhatsApp'ta kullanılabilir olması teknolojiyi daha geniş kitlelere ulaştırmak için büyük bir adım. Ayrıca OpenAI'nin sürekli güncellemelerle ChatGPT'yi geliştirmesi kullanıcı deneyimini her geçen gün daha da iyileştiriyor.
Veo iki isminde. Burada da Sora ile karşılaştıkları zaman da diyor ki Google bizim yapay zeka videomuz, yani video üreten yapay zekamız gerçek dünya hakkında daha bilgili, fizik kurallarında daha iyi diyor. Ee, işte onu kesti, onu fırlattı, onu sektirdi. Deneme örnek videolarında daha iyi sonuç veriyor dedi ama daha kullanma fırsatı bulamadık. Onun üzerine de Gemini iki nokta sıfırda da iyileştirmeler yaptığını söyledi.
Grok hızlanması, Google'ın Sora ile fizik kurallarına daha iyi adapte olması ve Gemini iki sıfırdaki gelişmeler yapay zekanın hızla ilerlediğini gösteriyor.
Bundan sonra durmadı.
Bu rekabet
Meta da güncellemelerini duyurdu. Herkesin kullandığı, benim de deneme fırsatı bulmuş olduğum Meta'nın akıllı gözlüğü Ray-Ban'la işbirliği olan akıllı gözlüğüne de çeviri özelliği gelmiş.
E, akıllı gözlük artık canlı çeviri yapabilecek ve e, yapay zeka olanaklarından görüntüyle faydalanabilecek. Şunu söyleyeyim, görüntü deyince aklıma geldi. Birçok kişi mesaj attı. E, OpenAI'ın yaptığı bu kamera artık bakın bu uygulamaya da gelmiş görebiliyorsanız. Kamerayla beraber canlı görme olayının kesinlikle görme engeli tarafında olan kişilerin hayatına muazzam derecede katkıda bulunduğunu söylüyor. Gerçekten artık engeller de kalkıyor diyebiliriz. İnşallah onlar da en kolay şekilde e, bu yenilikleri takip edebilirler. Meta demişken de Instagram'a da bu sefer yapay zeka ile üstümüzü <laughs> değiştirme ya da avatarımızı getirme geldi. Şöyle bu çektiğim videoyu kırmızı ceketle yapabiliyor ya da beni kartun karakteri, çizgi film karakteri olarak da yapabiliyor. Bu yapay zeka da Instagram'a geldi. Artık nasıl kullanacağız bilmiyorum. Devam edeceğim. Elon Musk diyemeyeceğiz bu hafta. Büyük bir ihtimalle Elon Musk şu anda güncellemeler ve yıl sonu olayları yüzünden çok işlerine batık durumda. Hani Elon Musk tarafında böyle sunabileceğim arada söylediklerim dışında tabii ki Twitter, X diyeyim, hani onun dışında Elon Musk'ın yaptığı bir hareket yok. Bu hafta Elon Musk tarafında tık diye geçiyoruz. O yüzden hızlıca araç haberlerine geçiyorum. Almanya'daki Volkswagen olayları büyümeye devam ediyor. Şöyle ki Alman Ekonomi Bakanı, Almanya Ekonomi Bakanı Volkswagen'in halk arabası olduğunu belirterek uygun fiyatlı elektrikli araç istedi onlardan. Peki Volkswagen de Almanya'daki fabrikalarını kapatmamak için alternatifler aradığını açıkladı. İşçi grevleri, işçilere verecekleri paralar falan. Volkswagen de orada destek belir- istediğini belirtiyor olabilir. Alman hükümeti sıkıdır ama bakalım nasıl olacak. Ülkemizde de TÜİK tarafında bir açıklama geldi. E, araç trafiğe kayıtlı araç sayısı Kasım ayı itibariyle otuz bir milyonu geçmiş. otuz bir milyon araç yollarda. Hurda teşviki indirimi muhabbeti de var ama o daha birçok muhabbet var bu arada. Onları özellikle koymadım. Netleşmeden de burayı kargacık burgacık yapmak istemedim.
Ülkemizdeki araç sayısının artışı ve bu konudaki teşvikler de önemli konular arasında. Oyun haberlerine geçmek için hazırım.
Tamamdır. Legion Go'yu, Lenovo Legion Go diyeyim hatta, sizlere gösterdim. İçeriklerini ürettim. Uzun video, kısa video, dikey video, yatay video, her türlü tadına varamadım. Hatta yani Legion Go S versiyonu ufukta gözükmüş. Söyleniyor ki Steam'in platformuyla çıkacak diye, yani Steam'deki Steam kullandığı platform, Steam O S diyeyim hatta. Steam'li bir platformu da gelecek. O zaman da kolları ayrılmayan daha kompakt bir Legion Go S olarak bekleniyormuş. G T A altı söylentilerine şöyle bir durum eklendi. G T A'nın yeni bir fragmanı bekleniyormuş. Yakın zamanda analistler tarafındanmış dediğim gibi. Şöyle bir durum oldu. <laughs> Herkes oyunlarını tanıtıyor. Ama G T A altının çıkacağı zamanda çıkmamak için kimse şu sıralar tarih veremiyor. iki bin altı yılında çıkacağız. iki bin altı mı?
iki bin yirmi altı yılında çıkacak oyunlar için genel bir tarih verilmeme sorunu var. Yani iki bin yirmi yediye bile kayabilir. iki bin yirmi beşi hayırlısı diyor şu anda. Yani iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi önümüzdeki dönemde çıkacak hiçbir oyun tarih veremiyor. G T A altı ile aynı anda çıkarlarsa sıkıntı olur diye. WoW'da bir zam geliyormuş. Ee, WoW'un aylık game time süresi, yani aylık aboneliği dört yüz lira olacakmış. Kaç parayı da hatırlamıyorum ama uygundu fiyatı diye hatırlıyorum. WoW'culara geçmiş olsun diyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
World of Warcraft'ın abonelik ücret artışı ise biraz zorluk yaratabilir. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.